Pek çok uluslararası yarışmalara katıldım. Bunlar pandemi dolayısıyla online oldu. Madrid'de birincilik, Amerika'da iki kez birincilik, ondan sonra Ukrayna'da birincilik, İspanya'da üçüncülük ve son olarak da Mozart yarışmasında Gürcistan'da düzenlenen birincilik aldım.
Hı hı.
Yaklaşık yedi tane birinciliğim var, bir tane ikinciliğim, bir tane de üçüncülüğüm var.
Peki kendini nasıl hayal ediyorsun? İlerleyen yıllarda neler yapmak istiyorsun?
Ee, Marta Argerich ve Lang Lang'ı örnek alıyorum kendime. Onlar gibi dünyaca ünlü bir piyanist olmak istiyorum. Bunun hayalini kurmak çok hoşuma gidiyor.
dört dört buçuk yaş gibi kendi kendine okumayı ve yazmayı tamamen öğrendi. Ve bu okuma yazma öğrenmesi de aynı zamanda benim için bir sürprizdi. Aynı bu piyanoya olan yeteneği gibi. Ee, sonra zaman geçtikçe okulda sıkılacağını düşündüm. Ee, çünkü okuma yazmayı biliyordu, temel bazı işlemleri biliyordu. Ee, işte şiir okumak, şarkı söylemek çok çabuk öğreniyordu ve okul sırasında canı sıkılmasın diye bir ona bir öğrenmesini meşgul edebilmek, e, onu tatmin edebilmek için piyano kursuna yazdırdık. Piyanoya o şekilde başladı.
Sadece yetenekli değil, Allah ona çok büyük bir, farklı bir yetenek verdi. Absolut kulağı var. Bu kulaktan çok nadir çocuklar sahip oluyorlar.